Genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Well, I mean, it's a draw away from home in playoffs, I think it's always a good result. Knowing you have the second game at home. If I see the game, it was a difficult game for us. I think both teams were really, I think even. We scored the first goal. They come back to 1-1. Second half, I think, when you score the 2-1 and 3-1, I think in that moment, I think we should have played a little bit more stronger and aggressive. I think that moment when you're 3-1 up, you have to make sure you're defensively really solid. And but we gave, I think we gifted them two goals. The way we were defending wasn't has to be better. But in the end, it felt a little bit like a loss because you conceded two goals after the 3-1. But overall, if I look back, I think we are taking a good result with us to Istanbul, and that was our aim. So yeah, no, we have to be better next week. I think and be a little bit better. So the pitch today, we couldn't play the way we wanted. We tried to play, but on this surface it was difficult. I also told my players to play really easy balls, not difficult balls on this pitch because you need to control the ball first, and then you could see we were struggling a little bit like that with the lost balls we had. I think was too many, first and second half, but yeah, we should take it positive for next week. We have a 1 week to rest, analyze the game, and make sure we start really well next week with the second game in Istanbul.
Deplasmandaki beraberliği iyi olarak düşünüyorum. İkinci maçımızı evimizde oynayacağız. Maç genel itibariyle zor bir maç oldu. İlk golü biz attık. Daha sonra rakibimiz 1-1 yaptı. İkinci yarıda 2-1'i ve 3-1'i bulduktan sonra biraz daha güçlü, biraz daha agresif bir oyun oynamamız gerekiyordu. 3-1 iken özellikle daha iyi savunma yapmamız gerekiyordu. Rakibe 2 gol hediye ettik diyebilirim. Bu anlamda savunmayı daha iyi yapmamız gerekiyordu. Maçın sonunda kaybetmiş gibi hissediyorsunuz 3-1'den 3-3'e gelince. Ama geriye dönüp baktığımızda İstanbul'a iyi bir skorla gittiğimizi söyleyebilirim. Önümüzdeki hafta daha iyi olmalıyız. Bugünkü zeminde istediğimiz oyunu oynayamadık. Oynamayı denedik ama dediğim gibi zemin zor bir zemindi. Üzerinde oynaması zor bir zemindi.
Oyuncularıma da kolay toplar oynamamız gerektiğinden bahsettim. Zor toplar denemememiz gerektiğinden bahsettim. Kontrolünün zor olduğundan dolayı. Bu anlarda zorlandığımız oldu. Her iki yarıda da top kayıpları yaptık. Ama bugünden alacağımız pozitif şeyler var. Bir hafta dinleneceğiz. Rakibi ve bu maçı analiz edeceğiz. Önümüzdeki hafta evimizdeki ikinci maça da iyi bir şekilde başlamak istiyoruz.
Metin Pekven, NTV Spor. Ndour'un gelmesiyle beraber orta sahada kurgunun değiştiği gibi gözüktü. Gedson Fernandes, Immobile'ye daha yakın Rafa Silva sol kanatta forma giydi. Bu formasyon bugünkü mücadeleye özel miydi yoksa bunu ileride daha çok görecek miyiz?
Was that just for today or in the future are you gonna see Gedson was the start?
Çünkü Gedson Fernandes bugün iki golle de yıldızlaştı.
No, it was, I looked to today's game. I wanted to have three midfielders on midfield. I think that was for this game, I think was very important because you want to have control on midfield, and we knew they were overloading our midfield. They are very good in the central area of the pitch, so that's why I wanted an extra midfielder to be more compact there. And I think that worked good. Could have been better, but it worked, I think, in good. And of course, Gedson in attacking, he's a very energetic player. So, you know, I told him to keep the energy, keep making the runs, and now a little bit further up the pitch. But he played really well. He scored 2 goals. He could have scored 3 goals. So I think the way I wanted that it would work, I think was good. But that's why I said, you were 3-1 up, and to concede 2 goals the way we did, that's too easy. I think we should have defended that better, and Schär, of course, got the yellow card, so that's why I changed him with Onana. But after the 3-3, I think we killed the game. We controlled the game after, but that was 20 minutes too late because we lost 2 goals in the end.
Bugünkü maça bakarak orta sahada 3 orta saha bulundurmak istedim. Bugün için bu önemliydi. Orta sahayı kontrol etme detayı. Çünkü rakibimiz orta sahada fazla adam tutuyordu, fazla oyuncu bulunduruyordu. Bu konuda iyiler. Biz de orta sahada ekstra bir oyuncuyla daha bütün, daha kompakt bir görüntü oluşturmak istedik. İyi işlediğini düşünüyorum. Daha iyi olabilirdi. Gedson hücumda enerjik bir oyun oynadı. Bu enerjisini korumasını, koşuları yapmasını ben kendisinden hep istedim. İyi de oynadı. 2 gol attı. 3 gol de atabilirdi. Bu anlamda çalışkanlığımız iyiydi. 3-1 öndeydik. 2 gol yedik. Basit 2 gol yedik. Bu yediğimiz 2 golü daha iyi savunabilirdik. Şer sarı kart gördü. O yüzden kendisini Onana ile değiştirmeyi tercih ettim. 3-3'ten sonra maçı kontrol ettik ama 2 gol yedikten sonra birazcık geç oldu oyunu kontrol etme konusu 20 dakika kadar.
Good evening. Looking at the performance of tonight, was this Lugano a stronger team than you expected?
No, I think we analyzed them well. We saw many games of Lugano. They're a good team. They made it very difficult for all the teams they played against. Fenerbahce, of course, they lost, but you could see there's only one goal difference between the teams. So I think we analyzed them well. Yeah, you could see that in the game. There were at moments you could see they play really easy on this surface. But as I said before, if you score 3 goals away from home, I think especially the last 2 goals, was too easy. But we have to give them credit. They're here in the playoffs for Europa League. They're here because they deserve it. So we give them the respect that they, how do you say that,
Earned.
that they deserve, yeah. And now it's a case for us to play the home game next week. It's different for us, although it sounded a little bit like we played home today with all the support. It's still away from home. So we really enjoyed playing for our fans here in Switzerland. They helped us a lot. And also all the fans we have next week will help us a lot to make sure we go to the Europa League group stage. But we have to play a really good game, and that's what we are going to do.
Thank you.
Lugano'nun performansı beklediğinizden daha iyi miydi şeklinde bir soru geldi. Beklediğinizden daha güçlü bir Lugano gördünüz mü? Cevabı da rakibi iyi analiz ettik. Rakibimizin çok fazla maçını izledik. İyi bir takım. Oynadıkları her rakibe zorluk çıkarttılar şimdiye kadar. Fenerbahçe'ye karşı kaybettiler. Bir gol farkla kaybettiklerini biliyorsunuz. İyi analiz ettik rakibimizi. Maçta da gördük. Bu zeminde oynamak kolay olmuyor tabii ki de. Deplasmanda 3 gol ama yediğimiz son 2 gol gerçekten çok kolay oldu. Bu playoff'u, bu turu oynamayı hak eden bir rakibimiz oldu. Hak ettikleri saygıyı da tabii ki de gösteriyoruz kendilerine. Ama içeride daha farklı bir maç olacak. Evimizde daha farklı olacak durum. Bugün de aslında sanki içeride oynuyormuşuz gibiydi. Evimizden uzakta olmamıza rağmen İsviçre'deki taraftarlarımızın önünde oynamaktan son derece keyif aldık. Bize bugün yardımcı oldular. Ama haftaya gruplara kalma yolunda, gruplara kalma aşamasında taraftarımız da bize fazlasıyla yardımcı olacaktır. Ve tabii ki de iyi oynamaya çalışacağız.
And what do you think about the synthetic pitch? It's the first time for you to play on the synthetic pitch, or?
I mean, from Holland, we have so <laughs> many artificial pitches. I think now the league is changing to have grass in the top flight. But I can understand the artificial pitches because maybe of cost, maybe of weather.
But I prefer to play on grass. I think if you are a football player, you want to play on a really good pitch on grass. But when you have the conditions like you have today, you have to adjust. I think that's what everyone has to do. And that's why I think the result we take with us is a good result for us. It could have been better, but it could have been worse as well. So, next week is grass. We are more comfortable on grass because in Turkey you never play on artificial grass. So, but we have to respect their decision to play here. You know, their home ground is not UEFA standards. Normally they play in Zurich, but Zurich is also the team is also playing in Europe. So, I think you always adjust to the circumstances, and I think today we did well.
Soru şu şekildeydi. Sentetik zeminde oynama konusuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu ilk defa olan bir şey mi? Hocamızın cevabı Hollanda'da çok fazla sentetik zemin bulunuyor. Oralarda çok fazla oynanıyor. Bu artık değişiyor ama sentetik zeminde oynama konusunu da anlayabiliyorum. Belki maliyetten dolayı, belki hava şartlarından dolayı tercih ediliyor. Ben daha çok çimde oynamayı tercih ederim. Herkes bu şekilde oynamayı tercih eder genellikle. Ama bugünkü şartlara da uyum sağlamamız gerekiyordu. Uyum da sağladığımızı düşünüyorum ben. Herkes bunu yapmalı zaten. Şartlara uyum sağlamanız gerekir. Skoru bu anlamda o yüzden iyi buluyorum. Daha iyi olabilirdi, daha da kötü olabilirdi. Önümüzdeki hafta evimizde daha rahat bir şekilde çim zeminde oynayacağız. Türkiye'de hiç sentetik saha yok. Ben burada oynanma kararına da bu anlamda saygı duyuyorum. Rakibimizin kendi stadı UEFA'nın standartlarına uymadığı için burada oynadılar. Ben bu karara da saygı duyuyorum. Bugünkü duruma, bu şartlara uyum sağlamamız gerekiyordu ve bunlara da uyum sağladık.
Teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona erdi.
Thank you.
Thank you.
Teşekkürler.